Merhaba arkadaşlar. Resim okuluna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalemlik çizeceğiz. Önce kağıdımıza bardak şeklinde bir şekil çiziyoruz. Daha sonra onu saksıya benzetiyoruz. Bu bizim kalemliğimiz oldu. Şimdi de içine rengarenk kalemler çiziyoruz. Artık siyah kalemle üzerinden geçebiliriz. Ve kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Kalemliğimizi turuncu renge boyuyoruz.
İç tarafını kahverengi yapıyoruz. Sıra kalemliğe geldi. Kalemle istediğiniz renge boyayabilirsiniz arkadaşlar. Resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.